Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Heykel Bölümü mezunu Beyazıt Öztürk sanata yatırım. Beyaz, Eskişehir'de atölye kurdum. Fabrikalardaki artan malzemelerden büyük boyutlarda heykeller yap. Konsepti de Filenin Sultanları. Eylül'de sergimiz var dedi. Nokta. Beyazıt Öztürk, önceki gün İzmir Alaçatı'da bisiklet sürerken gör görüntülendiği fark eden şovman, hemen bisikletini kenara çekerek, basın mensuplarıyla ayaküstü işlerin azalmasından dolayı artık İstanbul'a çok az gelip gittiğini söyleyen Öztürk, annemle birlikte daha çok burada kalıyorum, ona da iyi oluyor, bol bol spor yaparak vakit geçiyorum. Nokta. İstanbul'da rahat yapamıyorsun, burada daha güzel keyifli oluyor, kilo vermişsiniz. Yorumu üzerine ünlü şovman, verdik verdik, bak bunlar güzel konu, yüklen bu konulara, buralardan gidelim. Nokta. Reklam çekimimiz var. Ondan sonra televizyon, onu için de kendimize bakmakta fayda var diyerek güldü. Yeni bir proje ile ekrana dönüp dönmeyeceği merak konusu olan Beyazıt Öztürk, ekranları özlediniz mi? Sorusu yöneltilince şu ifadeleri kullandı. O ses yarışması vardı. Bu sene olacak mı, olmayacak mı belli değil. Onlara Acun Ilıcalı bakıyor, onun da onun dışında Eylül ayında reklam yüzü olduğu teknoloji firması ile bütün malzemelerin ve fabrika atıklarından Eskişehir'de bir heykel atölyesi kurdu. Yaklaşık bir nokta beş senedir orada heykel yapıyoruz. Televizyon atıkları, kablolar, fabrikadan çıkan atıklar ile on beş tane büyük boyutlarda heykel yaptık. Konsepti kadın voleybol milli takımı. Nokta. Firma takıma sponsor olduğu için onların figürleri üzerine yaptık heykelleri. Enteresan bir şey. Benim de esas meslek okuldan, pandemi döneminde aklımıza geldi yapalım mı? Dedik. Şirket de hadi yapalım. Sağ olsun hocalardan bir iki arkadaşım destek attı. Eylül ayında Zorlu'da bir sergi düş.